Evet arkadaşlar, herkese Fransa'nın masalsı köyü Colmar'dan selamlar. Kurabiye evleriyle meşhur, tarihi çok zengin ve müzeleri var. Bu müzeleri ve tarihi sizle beraber keşfetmeye başlayalım. Hazırsanız devam ediyoruz. Arkadaşlar, eğer Colmar'ın içinde bu tarz araçlarla gezmek isterseniz kişi başı sekiz euro, çocuklar altı euro. Eğer grup olursa altı buçuk euro. Fiyatlar bu şekilde. Her yarım saatte bir hareket ediyorlarmış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her sokakta ayrı bir gizem var. Çok tarihi, çok eski evler yüzyıllardır ayakta kalmış. Arkadaşlar şu anda Münster Katedrali'nin önündeyiz. Katedral restorasyon halinde şu an tamir ediliyor. Bu meydanda oturup kahve, çay, herhangi bir içecek içebilirsiniz. Bugün de şansımıza pazar kuruluyormuş. Pazarı da gezme imkanınıza sahipsiniz. Buradan biz şimdi e, Özgürlük heykelini yapan, Özgürlük heykeli yapan kişinin Bartholdi'nin müzesine doğru devam ediyoruz. Arkadaşlar Bartholdi Müzesi'ne geldik. Bartholdi Müzesi e, sadece ikiden altıya kadar açıkmış. Şu anda kapalı olduğu için giremedik. Bartholdi bildiğiniz gibi Amerika'da özgürlük anıtını yapan kişi. Buraya gelirseniz, eğer girmek isterseniz sade öğlen saatlerinde, yani ikiden öğleden sonra ikiden altıya kadar açık. Arkadaşlar bin üç yüzlü yıllarda inşa edilmiş olan bir katedral.
Çok da büyük sayılmaz. Arkadaşlar arkamda gördüğünüz katedral, katedralden şu anda çıktık. Burası giriş ücreti almıyor ama diğer Dominikan Kilisesi'nde iki euro giriş ücreti var. Eğer isterseniz bedava bu kiliseyi görüp devam edebilirsiniz. Arkadaşlar hediyelik eşya konusunda Colmar gerçekten bir cennet. Kurabiye evleri var demiştim. İşte o kurabiye evlerinden yapılan kurabiyelerden de alıp yeme şansına sahipsiniz. Arkamda gördüğünüz bina Colmar'ın kapalı pazar yeri. Şimdi orada bir yiyecek bir şeyler bulabilir miyiz diye bir bakmaya girelim. Hem de size, size de göstermiş olalım. Çok kalabalık, çok yoğun turist var. Bakalım içeride ne gibi şeyler bulabileceğiz. Hava da bugün müthiş sıcak. Avrupa bu kadar sıcak olur muydu ya? Yandık vallahi. Burada neler bulabiliriz? Burası bir manav. Elma suları falan. Oradan devam edelim. Peynirler. Tabii buranın sokak yemek kültürü bizimkine benzemiyor. Burada ne yiyebiliriz? Peynir, ekmek. Pizza varmış. Neyse biz böyle bir tur atıp bir çekim yapalım. Sonra bakarız, karar veririz. Şimdi bir sonunda bir yer bulduk oturmak için arkadaşlar. Menü kartını şöyle ben size güzelce bir çekeyim. Eğer isteyen olursa durdurup da videoyu detaylı bakabilir. Fiyatlar da bu şekilde. Tabii bu sıcakta dondurma falan da yiyebilirsiniz. Bira veya normal içecekler de şu fiyatları da böyle. Kahve fiyatları falan. Evet arkadaşlar, vermiş olduğumuz sipariş geldi. Bu Colmar'a özgü bir ince pizza gibi açlığımızı hafiften yatıştırmak için sipariş verdiğimiz bir Flammkuchen. Adı Flammkuchen diye geçiyor.
Ee, sade olanı, bir domatesli olanı söyledik ama bize sade geldi. Bir hemen tadım yapalım. Hmm. Çok sıcak. Üzerinde soğan var. Yoğurt mu var üstünde? Ne var ya? Anlayamadım. Hmm. Bence bunu bizim lahmacunla kıyaslamak normal olmaz. Şu gördüğünüz porsiyon on iki euro arkadaşlar. Ee, tadına bakmak isterseniz bakabilirsiniz ama çok böyle özel de bir yemek gibi gelmedi bana. Buradan ha, bir de buraya yazıyor. Lokal biramızla içerek yolumuza <laughs> devam edelim. Arkadaşlar Colmar'da sıcakta şu bol bol içecek içtiğimizden dolayı fiyat bu şekilde yirmi sekiz nokta otuz euro geldi. Buradan aynı şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar Colmar aynı zamanda bir şekilde e, Venedik olarak da anılıyor. Kanallar var. Venedik gibi kanallardan kayıklarla gezme şansına da sahipsiniz. Gördüğünüz gibi sokaklar da aynı Venedik gibi dar. Buradan da şok çikolata müzesine gez-, gideceğiz. Birçok müze bulunmakta. Bunları da göreceğiz. Bakalım. Devam ediyoruz. Colmar'da bildiğiniz gibi kışın da Noel pazarları kurulduğu için birçok hediyelik eşya yazın da bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Acayip fotoğraf çekilecek yerler var. Resmen film platosu gibi. Gördüğünüzde şaşıracaksınız. Buraya geldiğinizde mutlaka telefonunuzu ve fotoğraf makinenizi getirin. Çünkü gördüğünüz gibi yani sanki resmen tarihin içerisinde akıp gidiyorsunuz. Yani ben de bu kadarını beklemiyordum. Şimdi buradan eski Venedik'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bahsetmiş olduğum kanallar burada. Ee, Küçük Venedik dediğimiz küçük sandallarla bu kanallar üzerinde bir gezintiye çıkabiliyorsunuz. Kişi başı sekiz euro dediler. Çok da bir fazla fiyatı değil bence, yapılabilir. Evleri de görüyorsunuz arkadaşlar. bin üç yüzlü yıllardan kalan evler muhteşem. Herkes aşkını da burada kilitlere yazıp, e, köprülere de asmış. Buraya gelirseniz aşkınızı köprülere asabilirsiniz. Geldik arkadaşlar. Bu domatesli peynir benim hoşuma gitti. Ben alacağım. Uh, how much is one kilo?
Around sixty. Uh, can I have for ten, ten euro?
Um, it's
It's too small or,
yes. It's um, it's more the piece.
or the fifteen?
You choose your piece here. Uh, you choose your piece.
No, small, small one. Yes, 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 yes.
Small like that? Yes, monsieur. From this one?
Yes, yes, this one. Şimdi bu domatesli peynirden alalım. Çok güzel.
Uh, you want in vacuum?
Bless you.
Merci.
Yes, please. Bakalım ne kadar gelecek. Kilosu altmış altı euro falan dedi. Çok ilginç. Bir tane de basilikumlu vardı. Onu denedim ama çok güzel değildi. Bak o adamın kestiği. Yeşil. Bunu alalım, devam edelim. Evet arkadaşlar, o bahsettiğim peynirci burada Venedik e, kanalına giderken sağ tarafta kalıyor. Biz şu parçayı satın aldık. Vakumlattırabiliyorlar. Vakumlayıp da Türkiye'ye de götürebilirsiniz bunu. Şu parça yirmi beş euro tuttu ama tadı gerçekten çok güzel. Bence deney, deneyebilirsiniz. Buraya gelirseniz bu peynirciye mutlaka uğrayın. Devam edelim. Gel. Buradan. Arkadaşlar şu şeyi de belirteyim. Şu aşağıda gördüğünüz Özgürlük Anıtı'nın işaretleri Bartholdi'nin müzesine doğru gidiyor. Colmar'ın her yerinde bu işaretleri görebiliyorsunuz. Yani bu size bir yol göstergesi gibi bir şey olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi dar sokaklar. Bana biraz Alaçatı'yı da hatırlattı. Şöyle uzak görüyor musun o tarafa doğru çekersen? Bir de birçok müze var arkadaşlar. Yani ee, Colmar yani bir dört beş saat yürüyorsunuz sokaklar arasında. Her yerde de bu şekilde sıralar var. Yani bir bir yerde oturmak isterseniz de çok kalabalık olduğu için sıralarda bekliyorsunuz. Şimdi buradan bu kayıkların binilmiş olduğu gezi yapılma alanına doğru gidiyoruz. Dediğim gibi isterseniz o nehirde bir gezintiye çıkabilirsiniz. Ama fotoğraf çekilmek için çok güzel e, köşeler yakalayabilirsiniz. Instagram için müthiş kareler burada yakalanabilir. Şimdilik az sonra o tarafa doğru gideceğiz. Biz e, bir kayıkla tura çıkmayacağız. Yani gezmek daha hoşumuza gidiyor. O yüzden şimdi burada bak pizzacı, pizzayı görüyor musun pizzacı? Adam dışarı koymuş.
Yiyecek içecek konusunda birçok yiyecek içecek bulabilirsiniz. Tatlıları denemenizi tavsiye ederim. Ee, bu sıcak havada da bir yerde biz de şimdi bir yer bakıyoruz. Bir yerde oturup bir şeyler içip serinleyeceğiz. İşte bu dediğim e, kayık kayıklara buradan biniliyor. Gördüğün gibi. Biniş, biniş yeri burada. Gel. Gel gel bu taraftan gel. Evet şimdilik. Bak. <laughs> Ulan bu kayıklar da çok şey değil bence ha. Güvenli değil sanki. Baksana. Yani bak bu da bir şeye geçti. Artık herkes aşkını buraya şey bir bak geldi, geldi tekrar. Ee, iniş noktası orası. Biniş noktası da orası. İniş noktası da orası. Burası da çok panoramik olan bir köşe. Burada da çok güzel fotoğraflar yakalayabilirsiniz. Bu köprülerin altından eğilerek geçmeniz gerekiyor. Yoksa kafanız bu köprülere çarpabilir. O yüzden onlara da dikkat edin. Kuğularla beraber yüzüyorsunuz ama bir şey attılar. Yani su da çok temiz değil ha. Baksana balıklar yüzüyor yalnız su içi pek şey durmuyor. E, temiz durmuyor. Tabii Venedik'i anımsatıyor. O yüzden Küçük Venedik demişler. Şimdi arkadaşlar burası e, Gümrük Önü Meydanı. Orta Çağ'da Colmar e, büyük bir ticaret merkeziymiş. Arkamda gördüğünüz oldu, görmüş olduğunuz binada gümrükmüş. Ama şu anda bir e, market olarak kullanıyor, kullanılıyor. İçeride böyle alışveriş yapma imkanınıza sahipsiniz. Burası böyle bir köy meydanıymış ya da ticaret merkezinin meydanı olarak geçiyor. Arkadaşlar Colmar'a ulaşmak için Euro Airport Mulhouse'dan kırk beş dakika arabayla buraya ulaşabilirsiniz. Biz bu panoramik köşeden Masalsı Köy Colmar'dan sizlere buradan veda ediyoruz. Lütfen abone olmayı, bizi takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Paylaşırsanız, abone olursunuz ve yorumları sizi bekliyorum. Sizleri bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.